Polat Alemdar nerede?
Biz burada, evimizde eğlenemeyecek miyiz? Bu da mı yasak? Bu da mı suç?
Hanımefendi, eşiniz nerede?
Arka bahçede.
Arka bahçede dedi. Oraya gidebilirsin demedi.
Çekil karşımdan.
Çekilmezsem ne olur?
Ne işin var lan senin benim evimde? Ha?
Ben görevimi yapıyorum.
Git o patronuna de ki benim evimi aratacaksa itlerini yollamasın. Yüreği yetiyorsa gelsin kendi arasın. Defol!